Ya ne şerbetli adammış bu Serhat be. Kız Taylan manyağı bile gelemedi herifin hakkından.
Onun işini hastanedeyken bitirecektin Ertan.
Ne baba söyledim ya sana, hastane polis balosu gibiydi.
Arkadaşlar, olaya bir de iyi tarafından bakalım ya. Hamide öldü ya. Serhat'ın artık bir kanadı kırık sayılır.
Daha fena ya. Eskiden hep o bize saldırıyordu. Mağdur olan taraf bizdik. Şimdi Serhat hem mağdur hem kızgın.
O daha güzel ya.
Nesi güzel be Bici. Sen de bir tuhaf konuşuyorsun bugün.
Serhat ne kadar kaçarsa kaçsın sonunda bizim istediğimiz yere tıpış tıpış gelecek.
Nasıl?
Şimdi bunlar benim eve saldırdıktan sonra ben huylandım. Senin o neydi özel güvenlikçi?
Polat mı?
Heh. Polat'ı çağırdım. Evi baştan sona bir kolaçan ettiler. Aradılar, taradılar. Her yerde bu dinleme şeyinden buldular.
Böcek ha?
Böcek. Hatta o yetmezmiş gibi cep telefonuma da bu casus
Casus yazılım.
ondan yüklemişler. Cep telefonumu da dinliyorlar.
Yapma ya.
Neyse Polat'a dedim ki ellemeyin bunları. Hiçbirine dokunmayın. Hepsi olduğu yerde kalsınlar.
Allah Allah. Neden?
Serhat'a tuzak kurmak için.
Madem ki bunlar beni dinliyorlar, biz de Serhatların maydanoz olacağı bir olay tezgahlayacağız benim evde.
Kapana peynir koyacağız fareler için.
Çok zekice. Aferin bebici.
Ne koyacağız peki kapana?
Geçen sefer paraya saldırmışlardı. Serhat tekrar para için gelebilir.
Şu anda Serhat'ın en az önemseyeceği şey bizim paramız. Paradan daha çok almak isteyeceği bir şey koymamız lazım kapana. Almadan duramayacağı bir şey.